Hazırım. Değerli sosyal medya takipçilerim, 2 saat önce bir video paylaşacağım demiştim. O videoyu şu anda çekimini yapıyorum. Değerli sosyal medya takipçilerim, bugün sabahleyin Büyük Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi tarafından fiili ve sözlü saldırıya uğradım. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi yoldaşlarım, değerli Sosyal Demokrat takipçilerim, sosyal medya takipçilerim, 42 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim. Her zaman şunu ilke edinmişimdir kendime. Kendim için, birinci derece yakınlarım için, çocuklarım için Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir talebim olmamıştır. Bundan sonra da olmayacağını bildiririm. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu iki önemli, benim için iki önemli unsur var. Bu unsurların bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti.